Kam Kuaför Evi'ndeyiz. Bugün Afyon'dan gelen misafir Ali Bey, Ali Ardıç. Çok güzel bir şov yaptı. Sizler de detaylarda bunu göreceksiniz. Kendilerinden bir dinleyelim. Bu saç protez nedir? Kellik tarihe mi karıştı? Artık insanların şekli şemali her şey değişti. Bir saçımız vardı, saçımız da elimizden gidiyor muhtemelen. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Filiz Bacaş ben, Elisa Kozmetik'in sahibiyim. Ali Bey ile bizim 23 Eylül'de çok güzel bir organizasyonumuz oldu. Orada tanıştık. Ve Fatma Hanım da eğitime gelmişti. Fatma da Kam kuaför. Onunla beraber karar verdik. Dedik Ali Bey ile görüşelim. Bir eğitim programı hazırlasın bize. Ve konuştuk. O da bizi kırmadı. Denizli'ye geldi. Fatma Hanım Ali Bey'den eğitim aldı. Ve eğitimimiz de çok güzel geçiyor, hala sürüyor. Çok memnunuz yani. İnsanlar çok mutlu. Saç üzerine olduğu için çok değiştiklerini düşünüyorlar.
Ya bir tane beyefendi en son ona soracağım, bakalım ne diyecek.
Evet, çok değişiyorlar ve 20 yaş gençleşiyorlar. Yani saçı olmayan erkekler gerçekten 50 yaşında görünürken birden 30 yaşına dönebiliyorlar yani. Ben çok beğendim ve eğitime katıldığımız için de çok mutluyuz. Bundan sonra Kam Kuaför evinde protez saçlarımızı yapacağız Denizli müşterilerimize.
Çok teşekkür ederim. Ali Bey, Fatma Hanım sizi paylaştı. Biz Instagram'dan, Facebook'tan gördük ama biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Evet.
Afyon'da ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Öncelikle ben Ali Ardıç, Afyonkarahisar'da oturuyorum. 1984 doğumluyum efendim. Protez saçı 5 sene önce tanıştım. Kendim de 26 yıldır erkek kuaförüm. Kuaförlük sektöründe bir baktım kellik tarihe karışması lazım. Artık buna bir imza atalım dedim. Saç ekimleri biliyorsun her insanlarda donesaz olsun, saç yapısı olsun tutmuyor ve tutsa da çok sağlıklı olmuyor. Tutanlar da çok nadir, binde bir. Buradan saç ekim merkezlerini seviyoruz yani onları kötüleme amaçlı bir sorunumuz yok. Protez saç 2 saatte yapılan bir işlem yani saç kesimi. Renk tonu, ölçüsünü bazında bulduktan sonra 2 saatte müşterimize servisimizi uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra mutlu şekilde kaldırıyoruz. Protez saçlar genelde Asya'dan üretim var. Asya saçlar sert olduğu için Türkiye imalatı yani nasıl diyeyim sana bazı firmaların böyle kendi yapısı tedarikçilerimiz yani kendi şeyler atölyelerinde yaparak Türkiye öne getiriliyor. Türkiye'de herhangi bir tedarikçimiz yok. Sadece satışları var. Bugün de sağ olsun Elise Kozmetik'in davetiyle Fatma Hocam'ın salonuna eğitime geldim. 23 Eylül'de karşılaştık daha önce bir etkinliğimizde. Güzel bir projeye imza atıyoruz bugün Denizli'de. Fatma Hocam'ın dolu dolu eğitimde programı planladık. Güzel geçti. Mükemmeldi her şey. Tabii biz de bir nebze olsun Denizli'yi artık kelliyi tarihe bırakalım. Keller Fatma hocamız olsun Kam Kuaför.
Şimdi izleyenler diyecek ki acaba beyefendinin saçı gerçek mi yoksa protez mi?
Evet şu an protez ama gerçekte birebir. Öyle bir güzel saç yaptı ki yaptığımız modelimiz Kore saçımız. Altı file, altı hava su geçirdiği için rahatça kullanabilir. Bir de çıt çıtlı protez var. Çıt çıtlı protez uyguladık hocamıza. Nasıl kullanışı rahat değil mi efendim?
Evet.
Şu anda yeni olduğu için biraz bir şey var kafamda ama iyi yani şey olarak.
Kafanızda bir ağırlık var mı?
Hafif var, evet.
Bir 10 dakika sonra geçer. Gözlük taktığınız zaman nasıl oluyor?
Yani gitgide alışıyor insan, ilk olduğu zaman tabii bir ağırlık var.
Şimdi eşiniz dostunuz sizi görecek. Bu halde hayırdır demeyecekler mi?
Yani diyecekler tabii.
Şu an kaç yaşındayız?
Şu an 50'ye merdiven dayadık. 50.
Bunu takınca.
Bunu taşıtınca işte bir 25-30 düştük. Gençleştik.
Çok iyi.
Yanımızda Fatma Hanım var. Kam Kuaför'ün sahibi. Eğitimi aldı. Muhtemelen daha hala devam edecek eğitim. Herkes dinledik, bir de sizi dinleyelim. Kaç yıldır sektördeyiz? Biraz kendimizi tanıtalım.
Tabii, ben Fatma Kam, Kam Kuaför Evi'nin sahibiyim. Kuaförüm normalde. Bundan bir 10 yıl öncesinde erkek berberliğiyle tanıştım, işiyle yani. 10 yıl boyunca çalıştım bay bayan bir işletmede. Sonrasında dedim ki <laughs> bayan kuaförlüğü yaptım yeterli. Bir de nasıl diyeyim erkeklere bir merak saldım. Bir de çok rahat olduğumu düşündüm orada. Ki kesim vesaire falan çok güzeldi. Lakin benim daha başka şeylerle meşgul olmam gerektiğine karar verdim. Bir de istiyordum bunu. Sonra Ali Bey'le tanışmıştık. Aslında Ankara'da tanıştık Ali Bey'le. Ben orada gördüm.
Evet, Demirören'de bir yarışmaya girmiştik.
Aynen.
Workshop'ta.
Sonrasında baktım ki protez saç, erkekler yani bayanlar kendi özgürlüklerini takma saçlar, işte boncuk kaynak vesaire tamamlıyorlar. Ama erkekler için hani herhangi bir şey yoktu. Ki doğal olması ve işi nasıl diyeyim en sağlıklı yerden öğrenmek adına Ali Bey'le yani yollarımızın kesişmesi açıkçası beni çok memnun etti. Teşekkür ederim.
Her zaman.
O da geldi, icabet etti yerimize. Erkekler de artık özgürce <laughs> devam edebilirler hayatlarına.
Saç kesim yarışmasında dereceniz varmış.
Böyle.
Az önce ben gördüm ama onu bahsedelim mi?
Ya şöyle, o benim için çok bambaşka bir deneyimdi açıkçası. Çok sevgili büyüğüm diyeyim. Hatta Erdal Özkaplan, buradan ismini de anmış olayım. Kendisine çok sevgilerimi sunuyorum. Onun sayesinde katıldım. Ellerim titriyordu şu andaki gibi açıkçası. <laughs> Güzel geçti. Sonrasında ikincisine katıldım. Yani çok heyecanlıydı. Ama döndüğümdeki ödüller vesaire beni çok memnun etti. Derece alamadım ama oraya katılıp o ambiyansı solumak, nefes almak harika bir deneyimdi benim için. Umarım daha sonrasında yani protez saç olarak, erkek kesimi olaraktan katılmak ve bulunmak isterim açıkçası.
Şimdi gençler var daha çok. Onlar da artık kel kalmaya başladılar. İlla bu ileriki yaşta olmuyor.
Evet, evet. Bir de ailemde de olduğu için açıkçası belki o yüzden
Şimdi
Abiden başladık.
olmuş olabilir.
Aynen.
buradaki yaş kriteri nedir? Mesela Deniz'deki 33 yaşındaki bir insan kel kalmıştır, gelebilir mi mesela?
Bence gelebilirler, tercih etmeliler. Zaten işin kaynağından öğreniyoruz. Biz de devam ederiz inşallah ki. Ben memnun olurum açıkçası. En azından bir kahvemi içmeye beklerim.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sevgili dostlar, misafirlerimizi dinledik. Ali Bey dinledik, Fatma Hanım'ı dinledik, Değerli Beyefendi dinledik, Hanımefendi dinledik. Kam Kuaför nerededir?
İstiklal'de, Denizli İstiklal bölgesindeyiz. Bekleriz hepinizi. 1193 Sokak No 7A Kam Kuaför Evi. Hizmetinizde.
Çok teşekkürler.